Sabah şairin üstüne saldırıyor. Yaşamaktan bir güneşle kaplanıyor onun kalbi. Onun kalbi topraktan sıyrılıyor. Aşk dahi sıyrılıyor topraktan. Gözlerimi tanıyorsunuz, çaylak sürüleri. Beyni aç kuşlardan bir ambar. Bir kıyısına ilişmiyor dünyanın. Allah'ın ve devletin dibinde insanlar onu barutla karıştırıyor ve zerdali çiçekleriyle. Ahali kapısını taşlıyor onun. Onun için develer kesiyor halk. Aşka ve kavgaya aydınlık getiren kalbi topraktan sıyrılıyor. Ben topraktan sıyrılıyorum. Bulutlar ve aşiret rüzgarları kanımda. Arklardan gece vakti sular kaç zaman ayaklarıma yaslı bir selam gibi dokunurdu. Kopartılmış yapraklardan ibaret hüzün. Dedim rahmet yağar ben yürürken, gece benim ardımda. Taşıdım kara gençliğimi dağların damarına. Hep döşümde yaratkan, hep döşümde yaratkan patlayıcı bir kimya. Beynimde hep manalı bir uçurum. Benim hayranlığımdan inlerdi şehir. Ben atlara ve uzaklara hayrandım. Kendi evhamlarını bile tanımayan kadınlar ansızın patlak verirdi baharda. Dudaklarımda çürükler vardı dağ çileklerinden ötürü. Irmaklara salardım kendimi. Ruhumda kaynar adımlarla gezinen dünya bana hain sevgilimdi. Yaşamak debelenir içinde, kıvrak ve küheylan. Beni artık ne sıkıntı ne rahatlık haylamaz. Çünkü ben ayaklanmanın domurmuş haliyim. Yürüsem rahmet boşanacak ve sana bir karşılık vereceğim. Sana bir karşılık vereceğim. Toprağa deşen boğuk sesimle. Sana bir karşılık vereceğim. Amansız kum fırtınası altında. Sana bir karşılık vereceğim. Ey taşan suların imkanı, ey taşan suların bekareti. Sana bir karşılık vereceğim.